Evet, geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben İsmail Tırık, bir YouTube kanalım var arkadaşlar. Geçen size büyük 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 sazan hikayemi anlatmıştım. Bugün de geçmiş yıllarda olduğu çocukluğum dönemimde olan koyun hikayemle baş başa kalacağız arkadaşlar. Biz e, ilkokulda ben giderken bizim bayağı bir sayıda koyunlarımız vardı. Böyle ben okula gitmediğim yaz tatil dönemlerimde koyunlarımızla ilgilenir, koyunlarımıza bakardım. Haliyle koyunlarımla onları işte bakımlarına, işte yemlerine, sularına, ihtiyaçlarına işte bir fayda olması için onların bakımlarını üstlenmiştim bir nevi. Çocuğuz ama büyük işler yapıyorduk. Çocukluğumuzu yaşayamadık ama olsun. Ne yapalım? Sağlık olsun diyoruz. Böyle ben şimdi gündüzleri koyunları sabahtan götürüyorum. Kolumuzda saatimiz falan yok. Güneşle işte tahmini yürütüyoruz. Tabii çocuğuz o zamanlar, fazla anlamıyoruz güneş tahmininden. Sabah erken kalktığımız için biliyorsunuz hayvancılık zor bir iş olduğu için ben vakit geçmiyor. Çocuğum zaten, adı üzerinde çocuk. Vakit geçmiyor tarlalarda. Ben erkenden geri getiriyordum koyunları. Bir bakmışım gündüz onda on birde eve geri getirmişim koyunları. Dedemlerden bir bağlık, bir azar geri gidiyordum tarlalara. Bir gün bana şimdi koyunumuzun içerisinde yüz tane koyun varsa bir tane siyah koyun vardı. O koyun da çok böyle insanlara böyle baktınız kara koyun dediniz, o koyun onu yemiyor, içmiyor, unutmuyordu kesinlikle ve kesinlikle. Siz arkanızı döndüğünüz anda koyun saldırıya geçiyordu arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Sağlam vuruyordu yani. Kafa kafaya çarpışıyor ya toplular hani. O da koç tarzı bir şeydi zaten. Koç dibinde bir koyundu. Döndüğünüz an arkanızı yandığınız anda arkadaşlar gelirdi, kafayı çakardı hızlı bir şekilde koşturup bayağı sağlam vururdu yani. Kara koyun demeyecektiniz o koyuna. Dediğiniz an işiniz bitmişti. Öyle öyle e, şeyler yaşadık. Güzel veya hüzünlü anılarımız oldu. Ben şimdi gidiyorum, tarlalarda vakit geçmiyor. Tarlalarda vakit geçmediği için ben de ne yapıyordum? İşi çözmüştüm bir zaman sonra. Bana işte çökelikli soğan kavurması yaparlardı böyle tabağın içerisine koyarlardı. Onu da sağ olsun koyunlarım yerdi. <laughs> Baktığım koyunlar yerdi. Bir gün şimdi gene canım sıkılıyor. Ne yapsam ne yapsam. Sabahları da erken kalkıyoruz.
Ben işi çözdüm artık. Şimdi koyunları alıyorum, götürüyorum sabah erkenden. Az biraz güneş böyle sıcak yaptığı zaman e, koyunları biraz otlattıktan sonra bir tane ağaç gölgesinin altına toparlıyordum koyunları böyle. Ondan sonra kelle koltuk ben de bir tane koyunu yatırıyordum böyle. Yatıyordum üstüne. Tam böyle iki ayağının ortasına yatıyordum. Aa, pamuk gibi. O ara arkadaşlar ben derin uykulara dalmışım. Aman Allah'ım. O günü hala yaşıyorum zaten. Benim hayat hikayelerim gerçek yani. Öyle uydumasyon yok. Bir de e, pratik ve şey yapmıyorum ben. Tamamen doğal olsun diye. Koyunlar yatmış arkadaşlar. Anı, anı yaşayarak anlatıyorum. Yani onun için böyle ezberden konuşmadığım için doğal videolar yapıyorum arkadaşlar. Ben biliyorsunuz İsmail Tırık büyük bir YouTube kanalım var. Kanalımda yüz elli bin iki yüz bin görüntülenme yapıyor aylık. Daha büyük hedeflerimiz, kitlelerimiz var. Home office kurup bayağı büyük projelere imza atacağız arkadaşlar. Daha güzel içeriklerimiz gelecek. Onun için bol bol uzun videolarımı izleme desteği verirseniz çok mutlu olurum. Yattım, uyuyorum arkadaşlar. Ben yedinci rüyamı görüyorum herhalde, bilmiyorum. Kaçıncı rüyamı görüyorum bilmiyorum. Koyunlar o gölge sıkıştırdığım gölgede hepsi yatarken bir uyandım. Allah! Bir baktım yanıma. Şöyle benim saç tabağım vardı. Koyun çöke, soğanlı çökeleğimin hepsini yemiş. Hepsini yerken de yerlere dökmüş. Yalayıp yutmuş yani anlayacağınız. Ben bırak soğanlı çökeleği şimdi. Koyunların hiçbir tanesi kalmamış. Şöyle bir uyandım. Bayağı güzel uyumuşum ama bir iki saat uyumuşum. Hiç koyunların kalktığını bile duymamışım. Yani o kadar yorgunmuşum ki, o kadar hayvana bakıyordum ki yani. on beş tane de hayvan yani sığıra bakıyordum. Yine, yine bakıyordum büyükbaş. on beşten de fazlaydı. Suyu, sapı, her şeyini ben taşıyordum elle. Çok zor günler geçirdik. Neyse arkadaşlar böyle şeylerimin daha uzun, daha görsel, daha güzel anlatımlı videolarla geleceğim. Profesyonel olarak geleceğim tabii ki. Beni aldı arkadaşlar korku. Bir tane bile koyun yok. Ben bayağı güzel bir şekilde uyumuşum. Yandık yani. Yandığımızın şeyidir bu. İçime doğmuş. Bizde de kangal vardı. Kangal köpeği kocaman. Bir tane de ateşli tarkan köpeğimiz vardı. O da bodur, küçük, sosis tipi yani derler küçük köpekleri, orta boylu ama böyle var ya köpek boğan cinsten yırtıcı, mahalledeki ne kadar köpek varsa boğan tiptendi yani boğuyorlardı zaten. Öldürüp öldürüp atıyorlardı mahallenin köpeklerini. Sonra ben bir uyandım arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bizim kangal köpeği mübarek. üç beş tane koyunu boğmuş, öldürmüş. Aslında yapmıyordu öyle bir şey. Köpek de yapmış işte. Bağırsaklarını tellere asmış. Benim yandığım, bittiğim gün. Korkudan ben zangır zangır titriyorum tabii. Dedem vurdum mu ben uçacağım tabii. Korku, panik. O ara o korku, o panikte biz bizim evlerin altlarına eskiden giriş vardı böyle.
Giriş yani böyle yüksek altına girebiliyordunuz. Ben korkudan arkadaşlar girdim evin aşağısında. Dedem duymuş tabii köpeklerin koyunları parçaladığını. Ben korkudan zangır zangır, bir de bizim Tarkan köpeği ısırdı bizi o ara. Mahvolduğum bir anımdı arkadaşlar. Bunların daha güzel videoları, sazan videolarımın uzunları gelecek. Kaburgasından tut kılçığına kadar gireceğiz arkadaşlar. Sazan videolarım, bu anlatmış olduğum videolarım daha güzel profesyonelleri gelecek. Sizleri seviyorum. Uzun videolarıma izleme desteği verirseniz çok mutlu olurum. Ben İsmail Tırık, bir YouTube kanalım var ve profesyonele gidiyoruz. Büyüyoruz hızlı bir şekilde. Aylık yüz elli bin görüntülenmeye gittik. Daha da yukarısına çıkacağız. Nasip kısmet olursa. Onun için bol bol uzun videolarıma izleme desteği verin arkadaşlar. Biliyorsunuz ekipmanlar alamadım. yüz elli iki yüz bin T L bir masrafım var. Sizden sadece ve sadece beni izleme desteği verin. Bunlar bizim kanalımızın fragmanları. Profesyoneller gelmedi arkadaşlar. Profesyonellerimiz gelecek. Her telden videolar gelecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Her telden aklınıza ne gelirse devam edeceğiz. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum.